İşte şimdi doğru yerdeyiz seninle. Anlat bakalım. Neler hissediyorsun?
Öleceğim üzüntüden. Gerçekten. Zaman durdu sanki. Onunla ayrıldığımız yıllara geri döndüm. O kadar acı çekiyorum.
Acı çek acı, aferin. Irmak aradı. Fırat'ın yanındaymış. Fırat Bey bu gece orada kalmasını istiyormuş. Gerçekten katil olmama şu kadar var. Ne olur sen de o ruh hastası adam yüzünden acı çekme, üzülme ne olur.
Atıf'la birlikte olduğumu zannediyor. Beni deli etmek için yapıyor biliyorum. Deniz bak sana her şeyi anlatacağım. Lütfen Irmak'la konuş. Acı çektirecek ona biliyorum. Kurtar onu ondan.
Ben de biliyorum ama ne zaman benim sözümü dinlediniz ki? Ne gelir elimden? Ah be Narin. Yıllarca bana anlattıkların, çektiğin acılar. Ah! Kim bilir için nasıl paramparçadır. Ama ben yanındayım. Her zaman. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Fırat'ın bile.
İyi geldi böyle seninle sırsız falan konuşmak. Arada bir şey olmadan.
Bir de bana sor.
Selamlar. Ee, özet geçin, kim kimle kavgalı? Kimin kiminle nasıl bir problemi var? Irmak nerede? Hayır, yani asrın kavgası yaşandıysa bilelim.
Herkes iyi. Enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Can kaybı yok. Sermet geldi bugün. O bile sakindi. İkimizi birbirimize emanet etti ve gitti. Şadiye sandviç yaptı. Fırat'la Irmak bu geceyi otelde baş başa geçiriyorlar.
Bu herif ya.
Benim yüzümden yapıyor. İkimizin birlikte olduğunu düşünüyor Narin'in. Gururu o kadar yükseklerde ki sevdiği kadın için başka biriyle beraber olup onu üzüyor.
Yine doğru söyledin.
Hmm.
İşte olan benim ırmağım oluyor.
Kendi etti, kendi buldu. Beter olsun.
Can, kardeşimden söz ediyoruz.
Ya bıraksanıza. O kız artık kimseyi dinlemez. Şimdi Narin'in keyfini yerine getirmeye bakalım biraz. Siz öbür gün evlenmiyor musunuz? Gençler, kime diyorum? Bir şeyler yapalım. Parti, bir organizasyon, kına gecesi. Bahçemiz var, içeceğimiz var. Şükürler olsun paramız var. Yaparız bir şeyler ha?
Vallahi düğün bile yaparız istiyorsan. Gereken bütün bileşenler mevcut.
Elini...
Narin'e kızmadın herhalde.
Kızamayacak kadar anlıyorum onu çünkü.
<laughs> Zaten bir beni anlamıyorsun.
Yer misin?
Narin, kesin biz barıştık mı?
Yok canım. Asıl ben özür dilerim. Başına o kadar şey açtım. Hayatını alt üst ettim.
Biliyor musun insanın kalbini çarpması ne olursa olsun iyi. Gerçekten. Ben yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim. Hatta memnun olduğumu söyleyebilirim.
Sadece buraya at sevenler gelecek. Buraya, yani at sevmeyi bilmeyenler buraya giremeyecek. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Atlarla iletişim kuran insanlar böyle gündelik yapaylıktan tamamen tiksinirler. Tamamen.
Fırat.
Hı?
Teşekkür ederim.
Neden?
Beni bu gece yalnız bırakmadığın için.
<laughs> Ben artık atlarla ilgili gerçekten konuşmak istemiyorum.
Konuşma o zaman.
Of.
Gel. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.